İnnallaha gafurun şekurun. Ve Allah'la bir de bu konu üzerinden tekrar tanışıyoruz. Allah kimdir? Muhakkak ki Allah gafurdur. Nedir gafur? Gafara kelimesi günah var ama kimse görmüyor. Dünyada görmedi mi ahirette hiç görmez. Allahu Teala setrediyor. Onu örtüyor. Afu nedir? Günah var, izi kalmamış. Yani örtmeyi bırakın, altta bir şey bırakmamış. Gizlide saklıda da bir şey görünmüyor. Onun için Hazreti Ayşe'ye Kadir Gecesi'ne rastlarsam hangi duayı yapayım ya Resulallah? Peygamber Efendimizin cevabı ne olmuş? Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anna. Allah'ım sen affı seversin, af sahibisin, affı seversin, bizleri affeyle. Dua budur. Kadir Gecesi duaların reddedilmeyeceği bir gecedir. Yaratılan en değerli gece. Allahu Teala gafurdur. Günahlarınızı örter. Ayıplarınızı örter. Allahu Teala bir de nedir? Şekurdur. Günah işlersiniz, affeder. Az amel işlersiniz, çokça kabul eder. Ona çokça teşekkür eder. Çokça karşılık verir. Şekurdur Allah. Siz bir yaparsınız, bin ile karşılık görürsünüz. Allahu Teala çokça şükreden ne demek? Şükre muvaffak eden demektir. Şükür yolluk takdirde bulunan demektir. Kulu şükre sevk edici takdirde bulunan demektir. İyiliği çok daha büyük karşılıklarıyla karşılayan demektir. Evet, iyilik az, karşılık çok. Günah çok ama af ondan daha çok. Allahu Teala gafurdur, şekurdur.